Termal su nedir? Tarih boyu bu termal sular için kaplıca suyu, kaynarca, ılıca, şifalı su gibi farklı isimler kullanılmıştır. Günümüzde ise ayrıştırma sağlanabildiği için fiziksel ve kimyasal niteliklerine göre isimlendirilir. 20 derecenin üstünde olarak kaynağından çıkan sulara, termal su adı verilir. Yunanca'da ısı anlamına gelen, terme kelimesinden doğan termal sözcüğü, zamanla, sıcak banyolar anlamına gelerek günümüzdeki anlamını kazanır. Jeotermal olarak doğal yollarla ısınan termal su, yerin metrelerce altından yüzeye ulaşır. Yeryüzüne çıkmadan önce pek çok kaya katmanlarından geçen su, kalsiyum, klorür, demir, magnezyum, potasyum, sodyum, lityum, sülfat gibi yüzden fazla mineral ile etkileşime girerek bu mineralleri bünyesinde barındırır. Şifalı olarak nitelendirilen sular içerdiği minerale göre sınıflandırılır. Termal sular, mineralli sular, termomineral sular, karbondioksitli sular, kükürtlü sular, iyotlu sular, florürlü sular, akratotermal sular gibi değerlerine göre kategorize edilir. Sağlık için en faydalı olan ve ideal termal su ısısı 38 ila 44 derece arasındadır. Termal suların özellikleri ve şifası mineral yoğunluğuna bağlıdır. Termal suyun bulunduğu bir havuzda ya da küvette dinlenmek, normal sudan farklı olarak cildin gençleşmesine ve fiziksel olarak rahatlamaya yardımcı olur. Termal su hangi amaçlarla kullanılır? 38 ila 44 derece arasında olan termal suların tercih edilmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi de, minerallerin çözünmüş halde olmasıdır. Ayrıca hijyen olarak termal suların pH değerleri de önemli bir etkendir. Yer altında bulunan mineraller ile etkileşime girerek yüzeye çıkan termal sular, bazı hastalıkların tedavisinde önemli bir iyileştirici etkisi vardır. Termal suyun faydaları. Termal sular, birçok mineral ve madensel tuzlar içeren, 20 ila 110 derece arasında sıcaklığa sahip şifalı sulardır. Termal sular, özellikle cilt rahatsızlıklarında, romatizmal hastalıklarının tedavisinde çok önemli bir etkiye sahiptir. Halk arasında kaplıca suyu olarak da anılan termal sular, fiziksel olarak bir rahatlama hissi sunarak bedenen ve ruhsal olarak bir rahatlama hissi uyandırır. Ülkemizin hemen hemen her bölgesinde bulunan jeotermal sular, çevresinde kurulan termal tesislerle, bedensel ve psikolojik yorgunluklarını üzerlerinden atmak isteyenlerin tercih ettiği bir tatil seçeneğidir. Termal sular kan dolaşımını hızlandırarak ağrı olan bölgelerin iyileşme sürecini hızlandırır. Termal bir tatil tercih etmeden önce termal suda işlem yapılıp yapılmadığına dikkat etmelisiniz.
Termal suların faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Astım, bronşit, üst solunum yolu rahatsızlıkları, nefes darlığı ve KOAH gibi solunum yolu hastalıklarında tedavisinde önemli bir etkisi vardır. Sedef, egzama, akne gibi cilt rahatsızlıkları, kireçlenme, bel fıtığı, romatizmal rahatsızlıklar, felç, ameliyat sonrası hareket bozukluğu, çocuk felci gibi kas ve iskelet sistemi rahatsızlıklarının tedavilerinde destekleyici niteliktedir. Mide rahatsızlıkları, obezite, insülin direnci, karaciğer yetmezliği, gut gibi mide bağırsak problemi yaşayanlarda tedaviyi destekleyici olduğu bilinmektedir. Böbrek taşı, idrar yolları enfeksiyonları, prostat gibi böbrek ve idrar yolları rahatsızlıklarında faydalıdır. Kadın doğum hastalıkları, iltihap, kısırlık gibi tedavilerde çok iyi sonuçlar alınmaktadır. Termal suların sinir bozukluğu, stres gibi nörolojik hastalıkların tedavisinde destekleyicidir. Termal suların önemli etkilerinin göründüğü bazı hastalıklar şunlardır. İçilebilir seviyede olan termal sular hazımsızlık, üriner sistem hastalıklarda iyileştirici etkisi vardır. Termal su cildin toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Özellikle kuru ciltlerde, cildin beslenmesi ve nemlenmesi için düzenli olarak kullanılabilir. Kas ve iskelet sistemine gevşetici etkisi ile kas ve kemik ağrıları olan kişilerde olumlu etkileri gözlemlenmiştir. Faydalı mineraller içeren termal sular ile birlikte masaj ve kür uygulamaları, sinir ve stresten arıtarak yenilenme ve dinlenme fırsatı sunar. Termal su özellikleri. Her bölgenin termal suyu aynı etkileri göstermez. Termal suyun yüzeye çıkarken etkileşime girdiği minerallere bağlı olarak özelliklerinde değişmeler olur. Genel olarak termal sularda bulunan mineraller şunlardır. Klorür. Vücudun pH ve elektrolit dengesini korumaya yardımcı olan klorür, midede protein sindirimine yardımcı olan hidroklorik asit üretimi için gerekli bir mineraldir. Sodyum. Vücut sıvısının pozitif ve negatif iyon dengesini korur. Selenyum. Deri ve organların yaşlanma sürecini yavaşlatan selenyum, sağlıklı kan hücreleri için gereken bir mineral olmasıyla çok önemli bir mineraldir. Silika. Kemik oluşumunu ve bağ dokuyu destekleyen silika minerali sayesinde daha sağlıklı bir görünüm kazanabilirsiniz. Potasyum. İnsan vücudunda en çok bulunan üçüncü mineral olan potasyum, migren, alerji ve alkolizm kontrolünde yardımcı olduğu gibi yanıkların, kesiklerin ve morlukların daha hızlı iyileşmesini de sağlar.
Lityum. Lityum yoğunluğu olan kaplıca suları duygudurum bozuklukları için önerilir. Hem sakinleştirici hem de yatıştırıcı etkileriyle insanlara fayda sağlar. Manganez. Beyin minerali olarak adlandırılan manganez, aynı zamanda önemli bir antioksidan kaynağı olarak alerjiye, astıma, şeker hastalığına, yorgunluğa, kemik erimesine iyi gelir. Magnezyum, kardiyovasküler hastalıklara karşı durmaya yardımcı olur ve yüksek tansiyonu düşürür. Sinir sistemi için hayati önem taşıyan kasları ve hareketleri güçlendirir. Demir, anemi, yorgunluk ve kemikler için son derece elzem olan demir minerali, termal sular içinde yeterince bulunur. Arsenik, parazit hastalıklarını tedavi edecek miktarda kaplıca sularında bulunan arsenik, antibakteriyel olmasıyla hijyen sağlar. Bor, diş çürümesinden hormon metabolizmasına kadar çok geniş bir alanda borun faydaları bulunuyor. Kalsiyum, ayak bacak ağrıları, kramplar, kalp ritmi ve kan pıhtılaşması gibi yapısal ve fizyolojik alanlarda insan sağlığına olumlu etkileri ile kullanılır. Radon, radyoaktif özelliği ile vücut direncine olumlu etki eder. Termal suyun faydaları. Doğanın insanoğluna verdiği en önemli hediyelerden birisi olan termal sular, kullanım alanlarına ve içerdiği minerallere bağlı çeşitli hastalıkların tedavisinde ve cildin yenilenmesinde önemli bir etkisi vardır. Yaz ve kış dönemlerinde sağlık turizmi olarak ülkemizde ciddi önem kazanmaya başlayan termal sular, sağlıklı kalmak ve cilt yenilenmesi için tercih edilmeye başlanmıştır. Termal su dolu bir havuzda 20 dakika kalmanın tedavi edici faydaları şu şekildedir. Kasları gevşetir ve güçlendirir. Eklem ağrıları üzerinde tedavi edici özelliği vardır. Regli sancılarının azalması, kas spazmı ve kasılmalarını azaltır. Kan dolaşımını hızlandırarak ağrı kesici özelliği vardır. Ödem atılmasına olumlu etkisi vardır. Bu yüzden diyetlerinizi destekleyici niteliktedir. İltihapların azalmasına yardımcı olur. Cildin nemlenmesine, temizlenmesine ve yenilenmesine yardımcı olur. Kireçlenme ve romatizma gibi hastalıklarda ağrıların azalmasına yardımcı olur. Migren gibi strese bağlı hastalıklarda rehabilite özelliği ile tamamlayıcı etkisi vardır. Romatizmal hastalıklar. Romatizmal hastalıklar, temel olarak kas ve iskelet sistemini etkileyerek fonksiyon kaybına sebep olan çok sayıda sağlık sorununu içerir. Termal suların sağlığa etkileri ile bulgu ve belirtilerin kontrol edilmesi sağlanır. Egzama. Cildin pul pul döküldüğü, kuruduğu durumlar egzama olarak adlandırılır. Termal sular düzenli olarak kullanıldığında kızarıklığı ve kabarık görüntüyü azaltıcı etkileri ile cilde iyi gelir. Akne ve diğer cilt sorunları. Doğal sıcaklığı ile cildi terleten ve toksinlerin kolayca atılmasını sağlayan, termal sıcak su sayesinde daha pürüzsüz bir cilt görünümüne kavuşabilirsiniz.
Kan dolaşımını hızlandıran suyun şifalı özelliği selülit gibi problemler için de kullanılabilir. Burun tıkanıklığı, özellikle kükürtlü termal sular, soğuk algınlığı ve göğüs tıkanıklığına fayda sağlar. Göğüs ağrılarınız için termal su kaynaklarını değerlendirebilirsiniz. Düşük tansiyon, mineral yoğunluğu bulunan şifalı sular vücutta dolaşım sistemini harekete geçirir. Suda hareket etmek ve yüzmek düşük tansiyon hastalarına iyi gelir. Stres ve depresyon, önemsenmesi gereken bir ruhsal sıkıntı hali olan stres durumunda termal sular kişiye rahatlama sunar. Sıcak su kaynakları depresyonda gevşeme sağladığı için fayda sunabilir. Nörolojik hastalıklar, serebral palsi gibi kas gerginliği yaratan pek çok hastalıkta gevşeme sağladığı için tedaviye katkı sağlayıcı olarak tercih edebilirsiniz. Ayrıca suyun pozitif ve sakinleştirici etkisi de nörolojik hastalıkların tedavisinde olumlu sonuçlar doğurur. Kalp ve dolaşım hastalıkları, yüzme aktivitesi termal suyun daha etkin olabilmesi için önerilir. Düşük kan basıncı sorunlarında doktor tavsiyesi ile kalp hastalarının daha konforlu olması sağlanır. Termal su şartları ve kullanımının kişiye ve varsa hastalık durumuna özel olarak ayarlanması önerilir. Böbrek ve idrar yolları hastalıkları. Hem içeriden hem dışarıdan kullanabileceğiniz termal kaynaklar, böbrek hastaları için destekleyici tedavi sunar. İdrar söktürücü özelliği ve böbrek taşının düşürülmesi gibi durumlarda termal sular vücudu teşvik eder. Sağlık problemlerinin giderilmesinin yanı sıra rahatlama olarak da kullanabileceğiniz termal su kaynaklarının faydaları saymakla bitmez. Düzenli olarak termal suyu kullanmak bedensel ve zihinsel sağlık için oldukça önemlidir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.